dokuz vatandaşın sorumlusu İsrail. Ee, tamam. Tamam da vatandaşı ölen ülkenin içinden sorumlu kişi yok mudur? Demiş Turgay Şahin. Ee, dokuz vatandaşın sorumlusu İsrail ama vatandaşı ölen ülkenin sorumluluğu yok mudur demiş. Aslında aslında Türkiye'nin kuşkusuz ciddi bir sorumluluğu vardır.
Türkiye'nin kuşkusuz olmaz olur mu? Onun vatandaşı.
Tabii.
Ya baştan başlamak lazım. Yani o Mayıs'ın sonunda e, ben o sırada canlı yayında izliyordum Mavi Marmara'yı.
Hı.
Sabaha kadar yayın yaptılar.
Evet.
Bu organizasyonun yapan kuruluş İnsani Yardım Teşkilatı İ H H'nın başkanı canlı yayında saldırı başladığı zaman canlı yayında bas bas bağırıyordu. Hani bizimle görüşeceklerdi, hani böyle olmayacaktı diye. Çıkarın o kayıtları. Kime sesleniyordu o sırada? Ben bunu onlarca kere sordum. Kime sesleniyordu? Niye o şeyler, feryat bir anda unutuldu? Kime söylüyordu bunu? Kimden güvence aldı? Hani hani bizimle görüşülecekti? Hani böyle olmayacaktı diye canlı yayında bağırıyordu. Bütün o kayıtlar duruyordur herkeste. Şimdi birisi bunun cevabını versin.
Evet, bu önemli.
Peki niye şunu söylemiyorlar? İsrail botları gemiyi sardı, saldırıyordu, ateş ediyordu, üstüne çıktı. Saatlerce sürdü bu, saatlerce. Bu sırada Türkiye hükümeti neredeydi?
Evet.
Ankara ölüm sessizliğindeydi. Ne zamana kadar? on üç saat sürdü bu, on üç. Ertesi gün öğleye kadar. Öğlen Bülent ARINÇ hükümet sözcüsü çıktı. Dedi ki kimse İsrail'le savaşmamızı beklemesin.
Evet.
Şimdi burada bir acayiplik yok mu yani? İslami kesimler yani sakince kendilerine bir hesaba çeksinler.
Doğru. Üzerinden.
Teşekkür ettiler bu hükümete. Ya neyine teşekkür ediyorsun? on üç saat boyunca sessiz kalmış. on üç saatin sonunda da biz bizim savaşmamızı beklemeyin demiş bir hükümet de teşekkür ettiler. Bu yani burada çok şaibeli ve karanlık işler var yani.
Maalesef. Maalesef evet.